tvbolu.com.
Bolu ülkemizin en nadide şehirlerinden bir tanesi. Bolu'yu ziyaret eden, Bolu'ya gelen, Bolu'yu bilen bütün vatandaşlarımızın ortak düşüncesi her zaman bize şunu söylerler. Ya siz ne kadar şanslısınız. Böyle güzel bir ilde yaşıyorsunuz. Rabbim bize Bolu olarak çok güzel bir coğrafya vermiş. Kendi güzel, insanı güzel bir coğrafya. Ve hamiyetperver bir coğrafya. Bu coğrafyanın bir evladı olmaktan gurur duyuyorum. Bolu'da doğan, büyüyen bir kişi olarak ve bugünkü geldiğimiz makamlara da Bolu'daki görevlerimiz, Bolu'lu hemşirelerimizin desteğiyle geldik ve bu görevi en iyi şekilde onurumuzla, büyük bir onurla, şerefle yapmaya çalışıyoruz. Her günümüzü başta bulunduğumuz görev itibariyle 81 ilimizin, yani Türkiye'mizin her yerine en iyi hizmeti götürebilmek adına gayret sarf ediyoruz. Ama öbür taraftan da tabii ki Bolu özelinde Bolu'nun her sorununa da eğilmeye, her soruna da yaklaşmaya ve çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ve bunu yaparken de <clears throat> milletvekillerimizle, valimizle, Bolu'muzda, Bolu adına bir şeyler yapmak isteyen herkesle, STK'sıyla, vatandaşıyla, Bolu'ya yarar sağlayan, Bolu'yu daha güzel günlere taşıyacak olan, her görüşü, fikri olan herkesle beraberiz. Bu noktada bana intikal eden, Bolu'nun her yerinden, STK'sından, vatandaşından, milletvekillerimiz, teşkilatımız, valimiz ve diğer birimlerimizden intikal eden her olayı, işte en son Rektör Bey'le görüşmemiz oldu. Yine üniversitemizle alakalı bir takım yapılması gereken işler var. Onlarla ilgili de yakından ilgileniyorum. Dolayısıyla Bolu'nun her meselesiyle yakından ilgilenip çözüm bulmak noktasında herkesle beraber hareket etmeye çalışıyorum. Çünkü Allah'a çok şükür biraz önce de teşekkürlerimi vatandaşlarımıza ilettim, seçmenimize ilettim. 19 yıldır çok genç yaşta siyaset hayatına atılan bir kişi olarak 19 yıldır aktif siyaset yapıyoruz. İl başkanlığı, milletvekili ve bakan yardımcılığıyla devam eden bu dördüncü bakanlığım. Dolayısıyla dört bakanlıktaki yapmış olduğum görev itibariyle de hem memleketimize hem Bolu'muza faydalar sağlamaya çalışıyoruz. Allah'a çok şükür bugün Bolu'nun her yerinde izimiz var. İlçesinde, beldesinde, köyünde, merkezinde, adliyesinden, doğalgazından, efendim hastanesinden, okulundan, yolundan, köprüsünden, tüneline kadar her yerde Allah'a çok şükür tarım, orman, devlet su işleri, efendim ticaret, sağlık, eğitim ve ulaştırma gibi, yani aklınıza gelen her alanda bütün hizmetlerde bu 19 yılda gerek il başkanı, gerek milletvekili, gerek bakan yardımcısı olarak Tuzumuz var diyelim. İnşallah bu katkıya, bu görevimize de devam etmeye başladık, devam edeceğiz inşallah.
tvbolu.com.